Antienfektif ilaçlar grubunda yer alan Monurol, sekiz gramlık tek saşe halinde kullanıma sunulmaktadır. Monurol'ün etken maddesi fosfomisindir. Monurol sistemik olarak uygulanan antibiyotikler grubuna dahildir. Bu nedenle doktor reçetesi olmadan kullanılmamalıdır. Monurol saşe nedir, ne için kullanılır? Monurol, fosfomisine duyarlı bakterilerin neden olduğu idrar yolu enfeksiyonlarının tedavisinde kullanılır. Ayrıca idrar yolları ile ilgili olarak yapılan tam amaçlı veya cerrahi girişimlerin neden olabileceği idrar yolu enfeksiyonlarının önlenmesi amacıyla da kullanılır. Monurol nasıl kullanılır? Monurol'ün sadece doktor tarafından size önerildiği zaman kullanılması önemlidir. Önerilen uygulama, ürün içeriğinin bir bardak suda çözündürülmesi ve çözünme tamamlandıktan sonra içilmesidir. Monurol, idrar yolu enfeksiyonlarında tek doz olarak kullanılır. Cerrahi veya tam amaçlı girişimler öncesinde önerilen kullanım şekli, ilk doz cerrahi girişimden üç saat önce, ikinci doz cerrahiden yirmi dört saat sonradır. Geceleri yatmadan önce ve mesane boşaltıldıktan sonra ağız yolu ile kullanılması önerilir. Monurol'ün on iki yaş altındaki çocuklarda ve bebeklerde kullanımı önerilmemektedir. Monurol'ü kullanmadan önce bilinmesi gereken hususlar şunlardır. Monurol, sindirim güçlüğünün tedavisinde kullanılan ve etken maddesi metoklopramid olan metpamid ilacı ile birlikte kullanılmamalıdır. Monurol saşe, mide-bağırsak kanal hareketini arttıran ilaçlarla birlikte verildiğinde ishal artabilir. Monurol saşenin kullanımıyla oluşabilecek olası yan etkileri ise şunlardır. Bulantı, ishal, göğüs kemiği arkasında yanma hissi, hazımsızlık, kusma, iştahsızlık, boğaz ağrısı, ateş basması, bazı kan ve karaciğer işlevlerini gösteren testlerde değişiklikler. Bunlar Monurol'ün hafif yan etkileridir. Kanlı veya mukuslu sümük gibi süren ishal, baş ağrısı, baş dönmesi, genel yorgunluk hali, vajina iltihabı, duyma kaybı, sarılık ve karın ağrısı Monurol'ün ciddi yan etkileridir. Bu yan etkilerden herhangi biri görüldüğünde acilen doktorunuza başvurunuz. Bu videoda dinlediğiniz bilgiler ilacın prospektüsünden alınmıştır. Video sizin için faydalı olduysa destek için videoyu beğenip kanala abone olun. Görüşlerinizi ve deneyimlerinizi yorum bölümünde paylaşın. Sağlıklı günler dilerim.